Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsın canım?
<laughs> İyiyim, bayağı heyecanlıyım.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
Hatta şu müziği kapatalım da telif yemeyelim.
evet. Geri sayım başlayacak.
Geri sayım nedir DJ Bilge?
Geri sayım yılbaşına girmeden önce... Yok, olmadı bu ya. Burayı kesecek.
Olmadı mı? Hop keselim şöyle. Evet, bu arkadaşlar da şu an beni dinliyor bence. Anadolu Üniversitesi Radyosu 101.7 Radyo A burası ve mikrofon başından sizlere seslenen programcınız ben Oguzhan Yılmaz. Evet. 2020'ye veda niteliğinde oluşturduğum yılbaşı programı an itibariyle bitmiş durumda. Yani en azından hatasız, kazasız, belasız bu yayında bitirmiş bulunmaktayız. Koş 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 koş. Aa, burada çok mu ses var ama? Neredesin?
Buradayım. <laughs> Geri sayım ne? Sen açıkla.
Evet, şu an sen kamerayı sana veriyorum. Sen geri sayımı açıklarken müzik yapıyorum.
Tamam. Bu çok şey bir telefon ama. Dur şuraları sileyim.
Evet, nedir geri sayım?
Ama kapağını şuralarım. Sen...
Sen konuş, ben geliyorum.
Geri sayım bizim yeni yıl için hazırladığımız bir program. Daha doğrusu Oğuzhan'ın fikri mi denir? Yok. Burayı da kesebilir misin? Umarım kesiyorsundur burayı. Bu kadar iyi bir kamera, bu kadar çirkin çıkıyorsam saça falan bak.
Hello.
Lütfen programı sen anlatır mısın? Ben bilmiyorum.
Aa, nasıl yalan söylüyor şu an size.
Aa, ben kameralara oynuyorum.
Anlatacak kelime bulamıyor muhtemelen kamerayı gördüğü için. Ben hemen söylüyorum. Yıl 2021 yılını özetlediğimiz bir yılbaşı programı biliyorsunuz, her yıl yapıyoruz Radyo A'nın geleneksel programlarından.
Çok güzel. Ben de dedim ki Oğuzhan'ın fikri falan.
<laughs> Ya şöyle, fikir olarak geri sayım ismi fikir olarak bizden çıktı.
Geri sayım. Aynen.
Hani artık ismini koymak istedik. Geri sayım ismini de Elif Hoca buldu.
Evet.
Ve yılbaşı programı değil de geri sayım ismini artık devam edecek Radyo A'nın bu yılbaşı programı. Aynen öyle. Şimdi işte çam ağacımız olmadığı için böyle etraf böyle değişik değişik süsledik.
Oh, bakın. Bu dönüyor mu?
Işıklar mışıklar falan filanlar.
Böyle şey var mı?
Ya o yok ne yazık ki.
Ha, bu kadar gelişmemiş.
<laughs> Işıklar falan derken şöyle güzelce süsledik.
<laughs>
Ama ters tabii. Şu an ters gözüküyor galiba, bilmiyorum. Nereye saklandı?
Önemli değil.
Evet. Ne giriyor şu an?
Ben çok heyecanlıyım.
Bir yıl boyunca neler konuştuk hatırlıyor musunuz?
Evet, şu an programımızın girişi başladı.
Peki bir yıl boyunca
Ve Yuşan seslendirmesiyle buradayız. Sevgili Bilge ile birlikte programımıza başlıyoruz. Kazasız belasız inşallah halledeceğiz yılbaşı programını.
Umarım, umarım. <laughs>
Tabii maskeler, mikrofonumuzda maske derken biraz gerginlik oluyor.
Zor.
Hani maskenin gerginliği ayrı, bizim kendi gerginliğimiz ayrı, mikrofondaki maskenin gerginliği ayrı derken mücadele ediyoruz. Neyse.
Olsun, en azından buradayız, sizlerleyiz.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Önemli olan da bu.
Tüm hazırlıklarımız burada.
Evet, buradayız.
Tüm hazırlıklarımız burada.
Kazasız belasız.
3-4 bilgisayarla programa başlıyoruz. Ve jingle'ımız akıyor. Maneskin.
Harika bir jingle bu arada. Yani bundan telif yer miyim bilmiyorum. Yersem de pek umurumda olmaz açıkçası. Bu jingle'ı koyacağım. Wanna be a master, I wanna be a... Ve bakalım klasik radyocu. Bir aç, bir yükselt falan derken devam edeceğiz. Tabii sıkıntı da yaşayabiliyoruz böyle hızlı açışlarda.
Mikser gitmesin.
Yılın son günü saatler 16'yı gösterdiğinde bu yılın şarkıları geri sayımda sizlerle olacak.
Böyle devam ediyoruz. Bakalım. Evet, ilk saatimizi bitirdik. İkinci saate hazırlanıyoruz. Evet sevgili Bilge.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Biraz daha heyecanım azaldı. Daha rahatım. Evet, şu an iyiyim. <laughs>
Şimdi ben ardı arkası kesilmeyen hatalarla devam ediyor gibi hissediyorum yani. Dilim dolanıyor.
Bir de dinleyemiyoruz ya buradan ne yaptık, sesimiz nasıl çıkıyor.
Kendi sesimizi kontrol edemediğimiz için ben orada onu düşünerek aynı zamanda yeni konuşmalarda da hata yapıyormuşum gibi hissediyorum ki hatalarımı yakalıyorum bu arada.
Bir de domino taşı gibi böyle geliyor, hata yaptığın zaman bir daha böyle yapıyorsun çünkü ipin ucu kaçıyor bir yerde.
Evet. Ama onun dışında bence eğlenceli geçiyor. En azından hani bir yılın özeti şeklinde şarkılara kulak vermeye devam ediyoruz.
Evet. Bu arada içerik çok güzel yani tam böyle tak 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 ne çalındıysa ne sevildiyse onlar konulmuş.
Şimdi öyle yaptık, onları hazırladık.
Yani magazine de yer verdik.
Şimdi her şeye yer veriyoruz ya.
Her şeye yer verdik aynen.
Hani bakalım şimdi Eurovision'dan bahsedeceğiz, Daft Punk'tan bahsedeceğiz, Daft Punk'tan bahsettik.
Hı.
Deep Purple'dan bahsedeceğiz, Pearl Jam'den bahsedeceğiz.
Bahsettik.
Evet, şimdi saat açılış yapacağız. Saatlerimiz 17'yi gösteriyor. Birazdan devam edeceğiz.
Evet, umarım dinlemişsinizdir. <laughs> Aranızda bizi dinleyenler.
Dinlemediyseniz tekrar falan dinlersiniz falan diyoruz buradan. Yani bakalım hani bir yandan da video çekiyoruz ki bize böyle bir anı kalsın, bir vlog kalsın şeklinde düşünüyoruz.
Ama kızarmışım ya.
Sıcak da. Burası sıcak açıkçası.
<laughs> Evet. Bir de okurken böyle utanıyorum ve hey oluyorum.
Yani halledeceğiz.
Hadi bakalım.
Bakalım devam edelim. Evet. Gerçekten inanılmaz bir yorgunluk var ama şimdi yayını bitirdik.
Bitti, bitti. Aa, hala kızar. Birazcık kızarayım. <laughs> Şuna bak ya, benim bari sürseydim.
Yani burada çok belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama
Evet, domates gibi duruyorum.
yorulduk.
Yorulduk.
2 saat.
Yani bedenen değil ama zihin olarak sürekli bu haldeydik.
Yani şurada 4 ekran önünde, ayrıca şurada yani devamlı bir kontrol içerisindeydik. Oraya bak, şuraya bak, şuraya yetiştir, şu haberi söyle derken hani açıkçası şunu söyleyeyim, hani yayın sırasında hatalar yaptığımı fark ettim konuşurken.
Aynen.
<laughs> Yani ama güzel bir şekilde toparlayıp, aynen güzel bir şekilde toparlayıp yıl boyunca hem şarkıları hem bilgileri özetler nitelikte anlattığımızı düşünüyorum.
Doğal oldu en azından. Evet, güzel toparladık ve güzeldi, güzeldi.
Aynen.
Benim içime sindi.
Eline ve emeğine sağlık.
Senin de öyle ortak. <laughs>
Yaptık ve hallettik. Şimdi ise çikolata yiyeceğiz ama yayının son şarkısı çalıyor. Last Christmas şarkısı çalıyor.
Ben çikolatayı bekliyorum. <laughs>
Birazdan çikolataya koşacağız. Orada da bir şeyler çekeriz bence.
Evet, yayından çıktık. Çikolata falan yedik. Şeker, tansiyon hepsi yerine geldi. Şimdi ne yapıyorum?
Fal bakıyoruz.
Kahvemi içtim. Kahvemi içtim ve dedim ki bu fal bakılmalı dedim. Böyle elimde geziyordum, dedim ki Suha bakar mısın?
Suya bakar mıydın sen?
Tabii bakıyor şu anda.
Evet.
Aa.
Vay, benim eski meşhur fallarımı bilmiyorsun sen. Bir pandemiden önce burada toplanmıştık ya.
Bunu Burak yapmıştı.
Burak'tan sonra da ben devam ettirmiştim.
Ya sen.
Bana hiç yapmadı öyle şeyler.
Sen öyle şeylerle gelmedin ki.
Şimdi bana bakıyor işte. Kıskanıyorsun bence şu an.
Bilmiyorum şu an.
Kıskan.
Moralim bozuldu.
Şimdi burada hepsini çekemem çünkü
Ben kahvemin içine şey yaptım. Çayımı döktüm işim bitti diye. Hiçbir şey çıkmadı çünkü.
şimdi geleceğime dair yorumlamalar olacağı için bunu buraya koymayacağım. Çünkü şimdi Suha diyecek ki mesela sallıyorum zengin olacaksın diyecek, akrabalar çıkmasın.
Bozulacak.
Yani bence de.
Bozulacak.
Yani onun için şimdi bunu burada ya koyarım ama sesi kısarım.
<laughs>
Bilmiyorum.
Tamam.
Başta başını bir alayım.
Tamam.
Ne görüyorsun?
Bir tane köprü var gerçekten. Bir köprü var, bir yere geçiş yapacaksın ama nasıl bir geçiş olur? Bence onun...
Bu yeni yıla geçiş değil mi işte?
Değil mi?
Ya olabilir. Sponsor falan herhalde şu an.
Sponsor? Yani keşke olsalar, değil mi?
Keşke olsa.
Ben çok isterdim.
Gerçekten keşke olsa. Evet, devam ediyoruz.
Köprünün ardı açık. Orada seni bir insan bekliyor aslında. Böyle geçişte durmuş. Seni orada bekliyor. Kötü düşünceli bir insan değil. Yani arkandan kapıyı kapatacak bir insan değil. Hayatında olan bir insan aslında bu. Bir daha
Evet, son turlar ha.
kitabı.
Ama bu böyle olursa sanki telif yer gibiyim.
Evet, müzik.
Onun için biraz yüksek sesle konuş.
Yer yer. Şöyle yapalım.
Aynen kesildi.
Aynen.
Şu anda falımın son demlerindeyiz. Yani tabak için herhalde, değil mi?
Hı hı. En son o demiştim ya hani gece insanısın sen diye. O şeyin yanında da böyle sen birisine sarılmışsın. Böyle kucak kucağısınız. Böyle deniz kızı gibi aslında. Denizi seviyorsun.
Bayılırım. Evet, bir deniz gördük, bir şeyler gördük. Güzel bir fal oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar fal baktırmak isterseniz link şu tarafta. Şaka yapıyorum, değil.
Aynen. Çünkü ücret daha henüz belirlenmedi. Yeni yıl ücretleri gelecek.
Tabii 2022'de işte fiyat güncellemesi adı altında bir şeyler yapacağız.
Aynen.
Takipte kalın.
Yani o fiyatlar belli oldu, hemen aşağıya Twitter, Instagram ve falın için özel web sitenin linkini yapıştıracağız.
Hı hı.
Oradan fala ulaşacak bu insanlar.
Evet.
Önce ödeme, sonra yanıt.
Tabii. Önce para sonra iş.
Aynen öyle. Ve ben bedava yaptırdım bu işi. Bu işi bedava yaptırdım. Neden? Çünkü Sahnede yakaladım. Dedim ki fal bakar mısın?
Beni her yerde yakalayamazsınız. Ben sizi yakalarım ama.
Aynen öyle. Eğer her yerde yakalayamıyorsak ne yapmamız gerekiyor?
Beni takip edebilirler bence.
Gerçi sen gizli bir adamsın. Takip etseler de bulamazlar.
Öyle mi? O zaman bence arayan bulur ya.
Şansın, şans meselesi. Aynen.
Ben her zaman bunu söylerim.
İşte şans meselesi gibi birazcık arkadaşlar.
Bu benim genel mottom.
Şansınız varsa Suha'yı yakalarsınız.
Evet. Bence de.
Şimdi birazdan Bilge'yle çıkacağız. Aslında hep birlikte çıkacağız. Yuşa sanırım bir seslendirme yapıyor şu an. Yeni yılın son seslendirmesi. Suha onu bekliyor. Bilge de şu an orada içeride işlerini hallediyor. Yayını bitirdik zaten, çok oldu. Aa Bilgeciğim hoş geldin.
Merhaba.
Son dakikayı, son durumlarımızı anlatıyordum.
Falın elimde.
Aa, falım bugün geziyor.
Çok. Evet. Ama kimse bakmadı.
Ama sen hemen bozmuşsun çünkü. Suha bakardı.
Bunlara ihtiyacım yok benim. Fallara ihtiyacım yok benim. Anladın mı?
Kendi kendini yorumluyorsun yani.
<laughs> Evet. Merhaba. Eğer fal bakmak istiyorsanız para karşılığında bakabilirim ama.
Ama bunu aynısını Suha da söyledi.
<laughs> Bilemiyorum yani hangimize güvenirsiniz.
İki tarafı da dene, seç derim ben o zaman.
Bence de. İyi anlaşabileceğimize inanıyorum dostlar. Evet. Bugün de sonuna geldik. Hızlı bir gündü. Ve genel olarak son 3 hafta çok hızlı geçti. Çok yoğundu.
Kesinlikle öyle.
Yani fakültemizde de çok fazla Covid var. O yüzden bakalım sağlıklı bir şekilde atlatırız umarım bu süreci.
Zor, zor bir hayat.
Bakalım yılbaşından sonra pıtır pıtır dökülmeyiz umarım.
Ya umarım dökülmeyiz, bu oldukça gerici bir olay. Biliyorsun vaka sayılarının çok fazla artması.
Ben gidiyorum. Hemen tuvalete gideceğim. <laughs> Tamam. Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Hoşça kalın, iyi yıllar.
Şimdi seni başka bir yerde çekermişim. Kim geliyor oradan ya?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle all the way.
Ben gerisini bilmiyorum.
Böyle devam ediyoruz. Şimdi artık kapatayım orada flashla. Neler oluyor Bilge? Ne yapıyorsun? Cin misin?
Ay bir ses geldi.
Ne sesi geldi?
Ne sesi geldi?
Bilmiyorum, bir ses geldi.
Evet, Bilge karanlıkta gidemiyor şu an.
Ne olacak? Işıkları yakalım gel ya.
Çok karanlık.
Bak ışıkları yakmaya gidiyor Suha. Takip et onu.
Aa, ne güzel, bak bak.
Neyse şuradaki işlerimi halledeyim de ben de artık yavaştan radyodan çıkayım, eve geçeyim. Ne oluyor ya burada? Ben kamerayı açtım, sustunuz.
İşte.
Mutlu yıllar diyordunuz.
Kamerayı oynamayız.
Mutlu yıllar. Bak bak geliyor geliyor.
Kamerayı
Dur şurayı açalım da daha bir ışık olsun ya.
Kameran kirli mi ya?
Yok, kameram kirli değil, ışık kirliydi.
Suha Bey, bize mutlu yıllar dileklerinizi iletmek ister misiniz?
Merhaba.
Evet, Suha Bey'i dinliyoruz.
Evet. Mutlu yıllar Bilge.
Ben anladım. Ben konuştum.
Sakalları konuşuyor şu an.
Yeterince konuştum. Yeterince konuştum.
Her yer cöp anladın mı? Su borcu anladın mı?
Zıbırdık zıbırdık.
Elektrik borcu anladın mı? Öyle oldu işte.
Evet.
Tamam.
Şimdi soruyu yeni birisine sor.
Evet Bilge Hanım. Bana yeni yıl için bir dilek. Ama sadece bir tane yani. Çok fazla söyleme.
Para.
Bu kadar mı?
Dıps.
Pislik seni. Evet,
Para.
Önemli.
Oguzhan Bey, size soruyorum şimdi.
Para. Sağlık ve... Ha, bir tane miydi?
Üç tane söylesem.
Para, sağlık ve mutluluk.
Evet, çok klişe bunlar.
Hadi sana soralım.
Aspava diyor.
Bunu ben şimdi...
YouTube'a koyacak.
Aa, pardon. Bunu sen bize şey yapar mısın?
Şimdi sana soralım.
Ne istiyorum? Oğuzhan, Suha ve Bilge ile güzel bir yıl geçirmek istiyorum.
Hadi.
Alkış, alkış. Ben alkışlayamıyorum. Neyse biz gidiyoruz. Siz burada da kalmaya devam ediyorsunuz herhalde.
Hoşçakalın. Ben de gidiyorum. Mutlu yıllar. Hadi gidelim.
Hadi mutlu yıllar.
Hadi iyi yıllar.
Hadi görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Kolay gelsin. Hoşçakalın.
Bilgicim gidelim. Koş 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 koş. Şimdi biz tramvaya gideceğiz.
Keşke taksi olsa. Bugün kendimi şımarmışım.
Keşke taksi olsa ama işte.
Var kaç buluşma. Var mı ki? Vardır belki ya.
Yani nereden bulacağız bilmiyorum. Neyse şimdi kapatıyorum.
Şirin. Bay bay.
Ciddi bir yokuş çıktık. Soğuk soluğa kaldık ve tramvaya bindik.
Son.
Gerçekten sonunda ama biraz helak olmuş gibiyiz.
Evet, yoruldum ve açım. Aç karnına sakın sürekli tatlı durmayın. Kötü oluyor.
Evet, aç karnına tatlı yerseniz de aynı Bilge gibi olursunuz. Nasıl olurmuş da? Yani gerçekten şimdi Bilge'nin burada uyuması yok mu peki?
<laughs> Yaklaşıyor.
Şimdi bakalım artık yavaştan eve geçiyoruz. Yollarımız ayrılacak. Belki bu video yarın yayına girer. Ya onu da bilmiyorum.
Bu da hızlı mı?
Tabii sadece yeni yıl vlogu olacağı için, yani yılbaşı programının onun için hayretlisiniz.
Tamam.
Şimdilik bay bay.